Drop Duchy'nin full sürümü çıktı ve bugün full sürümü deneyeceğiz. Oyunda ilk dikkatimi çeken şey ilerleme ağacının ne kadar büyük olduğu oldu. Çünkü topladığımız taşlara göre bu ilerleme ağacında yeni kartlar alıyoruz ve bu kartların sayısı gerçekten oldukça fazla. Ayrıca oyunun ikinci bölümünde yepyeni kartlar kendiliğinden geliyor ve zorlu bir boss bizi bekliyor. Bakalım demodaki deneyimlerimiz bu boss'u yenmeye yetebilecek mi? Hep birlikte görelim. İyi seyirler. Karşımıza iki tane seçenek direkt olarak geldi. İkisi de peaceful arkadaşlar. Şurada ot daha fazla olduğu için oraya mı gitsem? Bence dengeli oynayalım. Hemen böyle ot veya odun konusuna ayrım yapmayalım. Burada ready diyorum ve başlayalım bakalım. Seni de şuraya dik koyabilirim. Sen de buraya gel. Buradan gene buğdaylarımızı aldık. Aynı şekilde seni de buraya indiriyorum. Seni de buraya indiriyorum. Watchtower geldi ama almamıza gerek yok. O yüzden ben Watchtower'ı direkt rezerve edeceğim. Burada dursun. Farm geldi. Farm'ı alabilirim. Farm'ı direkt olarak şuraya indirdiğim zaman yanımdaki ovaları tarlaya dönüştürüyor. Aslında bunu daha önceden planlasaydım daha iyi olacaktı. Şu an onu unuttum. Benim için bir sorun teşkil etmiyor bu. Bunu da buraya indirdik. Sen de buraya gel kardeşim. Bu aşamayı olabildiğince hızlı geçmeye çalışacağım. Zaten demoda bunu yeterince yaptık. Buraları biliyoruz. Buradan da buraya ineceğim. Çok doğru güzel bir tercih olmadı ama olsun. Sen de buraya gel kardeşim. Son anda bir hamle daha yapmak istiyorum ben. Seni de buraya indiriyorum. Tamamdır. Yani şu anda 58 odun 93 buğdayla burayı tamamlamış olduk. Hemen buradan yeni kart seçiyorum. Bitişindeki her orman başına 3 tane odun alırsın diyor. Bence birazcık da odun alabiliriz bunun sayesinde. Ve ben buradan bunu alıp devam ediyorum. Yukarı doğru gidelim bakalım. Loncamızda neler yapacağız. Üretim kartı alabilirim. Askeri kartı alabilirim. İleride savaşlarımız olacak. O yüzden bir tane askeri kartı almamız iyi olabilir. Watchtower'dan zaten elimizde var. Bunu almak istemiyorum. Yanındaki ormanları ovaya dönüştürür diyor ve her ova başına 3 tane birlik kazanırsın diyor. Güzelmiş. Bu Watchtower'la beraber combo yapabileceği için ben bunu alacağım ve devam edelim. Burası barışçıl bir bölge ama boss'u güçlendiriyor. Boss'u şu anda bu kadar güçlendirmeyelim. Ben normal savaşa savaşa yavaş yavaş buradan gitmek istiyorum. Destemize hemen şuradan bir tane Lumber Camp, ardından şurayı da 50 buğdaya açmak istiyorum. Burada hemen Wooden Fortress'i koydum ve devam edebilirim. Buradan güzel bir ovayla başladık. Hemen ormanlarımız geldi. Bunu da buraya indirelim. Mercenary Camp neymiş? 8 garnizonlu bir birim arkadaşlar. Bunu şu anda bir yere koymama gerek yok. O yüzden rezerv ettim. Geçtim bunu direkt olarak. Orayı halledeceğim. Özellikle ben bu tarafı gene ova yapmak istiyorum. Watchtower'ımı o tarafa koyarsam benim için harika olur. Ben bunu buraya indirdikten sonra Watchtower'ı şöyle getireceğim. Şöyle yapacağım. Tamam mı? Arayı sıkıştırdım bakın. Normal Tetris'te böyle bir şey yapamazsınız ama bu oyunda bu mümkün ve bunu sonuna kadar, hatta dibine kadar kullanacağız. Bunu da buraya indiriyorum. Burada bir karışıklık oldu. Şuraya düz bir şeyin inmesi lazım aslında. Onu nasıl yapacağız? Düz bir şey indirmem şu anda çok zor. Wooden Fortress'i nereye koyacağız biliyor musunuz? Yanındaki ormanları ovaya dönüştürür diyor. Arkadaşlar bunu böyle indirelim. Bunu buraya koyalım. Aynen. Şunları ovaya dönüştürsün. Şuraya da birkaç tane orman koyarsam onları da ovaya dönüştürecek. Bunu da buraya indirdik. Sen de buraya dimdik gel kardeşim. Buradan da birazcık daha puan alıyoruz. 9 puan aldık aslında. Fazla puanımız olmadı. Bakın bu düşman güçlü olabilir bu arada. Her ova ve tarla başına daha fazla birlik kazanırsın diyor. Ben bunu koymaktansa Mercenary kampını koyayım. Bunu direkt olarak şöyle en dibe indireyim. Bu 8 kazandırıyor arkadaşlar. Ötesi yok. O yüzden orada dursun. Rally Point'ten bir tane daha geldim. Şimdi seni nereye indireceğiz kardeşim? Bunu şöyle uzağa koyalım ya. Bu kaç puan oluyor? 4 puan daha geldi. 12 oldum. Önemli değil.
Şimdi burada benim farmım var. Farmı alıp tabii ki ben buraya koyabilirim. Buradan bakın bir sürü tarla yapacağım. Ondan sonrasında şunu da şuraya indirdik. Ve buradan da gene tarla oldu. Buğday kazanıyorum ama herhangi bir şekilde askeri birliğim güçlenmiyor. Ona dikkat etmem gerekiyor. Oduncu kampından da odun toplayabilirim ama şu anda herhangi bir ormana bağlantımız yok ne yazık ki. Bunu da buraya direkt indirip geçiyorum o yüzden. Sen de buraya gel. Sonra bunları da buraya indiriyorum çok seri şekilde. Şurayı çok kötü yaptık ya. Burayı neden böyle kötü yaptım anlamadım. Olsun. Son haklarımızı da şöyle kullanacağım. Sen de iniyorsun buraya, tamamdır. Şimdi savaşa başlayacağız. Kılıçlılar okçulara güçlü. Okçular baltalılara karşı, baltalılar da kılıçlara karşı güçlü. Bunu mantıklı bir şekilde kullanmam lazım. Örneğin benim kılıcım direkt olarak okçuya saldırsın. Kılıç okçudan güçlü olduğu için 16'dan 8 çıktı arkadaşlar. 8 kaldı geriye. Ondan sonra buradaki kalan kılıçlılarımı benim okçularıma göndermem lazım. 8, 9 da 17 okçum oluyor. Okçular da baltalılara karşı güçlü. O yüzden buradaki baltalıları yenebiliyorum ve hemen savaşı başlattım. 10 oldu. 19. Orada bir yanlış hesaplama yapmışım ve burayı da kazanmayı başardık. Bir askerim kaldı. Ben hata mı yaptım ya? Bu hesaplamam neden böyle oldu benim? Her ne olursa olsun kazanmayı başarıyorum. Bakın 16 kılıçtım. 8 okçuya karşı 10 tane ayakta kaldı. 10 kılıçlıyı 9 okçuyla birleştirdim. 19 kılıçlı oldu. İşte burada sıkıntı yaptık. Biz bunu okçuya dönüştürmek istiyorduk. Az kala burayı kaybediyordum arkadaşlar. Planlama hatası bize pahalıya patlayabilirdi. Buraya baktığın zaman şurada bir askeri birlik var. Yanındaki her orman parçasından 3 buğday alırsın ve 2 asker kazanırsın diyor. Bizim baltalımız da olsun. O yüzden ben bunu alıyorum. Buradan yukarı doğru gideceğiz. Odun sayımız şu anda 82. Birazcık az. O yüzden ben buradan odunu almak istiyorum. Alalım kardeşim. 200 odun bizim için iyidir. Ve burada bir tane tüccarımız var. Hemen buraya doğru gidelim. Şimdi kaynak değiştirebiliyorum. Şu an benim 140 odunumu 224 para yapabilir miyim ya? 282 odun şu anda çok fazla. Ben 224 para almak istiyorum. Bu parayı da kullanabiliriz bir yerde. Burada bir savaş daha yapmayacağım. Ben buraya gideceğim. Boss birazcık güçlensin. Önemli değil. Burada kaynak toplamamız bizim için daha iyi olacak. Zaten benim parçalarım bunlar. Hemen hızlı bir şekilde burayı tamamlıyorum. Oduncu kampını buraya indirdiğim zaman inanılmaz derecede bir odun kazanacağım. Bakın buraya doldurdum. 212 odunum daha oldu. Bu gayet iyiydi gerçekten. Bunu da buraya indirmeye devam ediyorum. Buradan birazcık daha geldi. Süper. Başarımlar açmaya başladık bile artık. Son hakkımı da buraya kullanıyorum ve odun sayımızı şu anda 400'ün üzerine çıkardık. Mükemmel bir iş yaparak harika derecede kaynaklar aldığımı düşünüyorum. Şu anda bakın ormanlardan harika seviyede okçu kasabilirim. Military çok önemli. O yüzden ben buradaki ormanı alacağım. Bu arada bakın şu anda yeni başarımlar açtığım için iki tane benim kupam var elimde. Bu kupalarla artık buradaki geliştirme ağacımızdan bir sürü şey alabiliriz. Bunun ne kadar büyük olduğunu şu anda görebiliyorsunuz. En tepeye çıktığımız zaman şöyle şeyler var. Katedrallerden birçok şeye gidebiliyoruz. Bunları zamanla yavaş yavaş Açmaya çalışacağız, tamam mı? Ben burada köyü açmak istiyorum. Burada bir tane daha tarla var. Ben bunu da açmak istiyorum. Kartımı geliştirebiliyor muyum? Bir kontrol edeceğim. Evet, şu anda bakın elimde 224 buğday var ama hangisini geliştirebilirim? Ranger Base bence geliştirilmeli. 400 odun ben buna direkt olarak veriyorum. Süper oldu. Aynı şekilde odun miktarım benim az olduğu için buradaki buğdayla da bunu da yükselteceğim. Bakalım bu düşünmeden yaptığım geliştirmeler bana pahalıya patlayacak mı? Göreceğiz. Burada buğday var. Hemen buğdaya gidelim. Bakın 15 canım gidiyormuş. 400 buğday alabiliyormuşum. Bence bu değer. Ben bunu yapmak istiyorum. 15 canım gitsin. Önemli değil. 10 paraya bu arada can yenileyebilirim ama onu da yapmak istemiyorum. Boss'a yakınız. O yüzden boss'u birazcık daha güçlendirmeyelim. Burada bir tur daha savaş yapalım. Ondan sonra ileriye doğru gidelim. Şurayı açmak istiyorum. Ranger base'imiz var çünkü. Bunu alacağım. Aynı şekilde burayı da açacağım. Sonra buraya da Hunting Lodge'u koyuyorum ve başlıyoruz. Sol tarafı gene ovalar yapıyorum. Sağ tarafı gene orman yapmak istiyorum. Lumper Camp'ı aşağıya doğru indirdim. 14 garnizon kazandırıyor. Ben bunu şu an koymayayım. Orada bir dursun. Bunu da indirelim. Devam edelim bakalım. Odunlar gelmeye başladı. Ben bunu bir yere koymaya karar verdim. Bunu şöyle koyacağım. Sen buraya geleceksin. Rakibin birliği olacak. İlla ki olacak. 14 burada kalsın. Ondan sonra sen geliyorsun kardeşim. Bakın burada odun almaya devam ediyorum. Ranger Base geldi. İşte Ranger Base'i alıp ben buraya koyarsam bitişindeki bütün ormanlardan inanılmaz derecede birlik kazanacak. Hemen buraya koydum. Her şeyden kazandı. 15 oldu ama yukarı doğru orman gideceğimiz için bu çoğalmaya devam edecek. Bunu buraya indiriyorum. Sonra sen gel kardeşim. Seni de buraya indiriyorum. Kaç olduk? 20 olduk. Süper. Buradaki okçuların burayı direkt olarak yeniyor zaten. Rakibin 13 tane daha birliği geldi. Askeri birlikmiş bu. Bitişindeki ormanları ovaya dönüştürür diyor. Ve her biri için 3 tane birlik kazanırsın diyor. Ben bunu en iyisi şöyle rezerveye göndereyim. Bunu kullanmamaya çalışalım bakalım. Nereye kadar kullanmayacağız? Bunu da buraya indirdik. Sen de buraya gel kardeşim. Farm var elimde. Farmı şuraya doğru indirmek istiyorum. Burada birazcık tarla yapalım. Ve benim Watchtower'ım vardı. Watchtower'da şurayı bir yere indiririz. Uzun bloğumuz buraya gelsin. Wooden Fortress'i alabilirim aslında. Bakın diyor ki bitişiğindeki ormanları ovayı dönüştürürsün diyor ve birlik kazanırsın diyor. Ben bitişimdeki ormanları şuradan dönüştüreyim, tamam mı? Birlik kazansın. Zaten bu yeteri kadar asker kazandı. Burası da birazcık güçlensin istiyorum. Askeri birliğim şu anda çok fazla. Buraya her türlü kazanacağım gibi. 13 birlikte bir düşman geldi. Yani ben bunu buraya indirdiği zaman bu ne diyor ya? 12 tane kalkanımı kıracakmış arkadaşlar. O yüzden bu range'ime hiçbir dost koymamam lazım. Ona dikkat etmem gerekiyor. Bunu da buraya indirmek zorundayım bu arada. Burada bana gene birazcık asker geliyor da şunu eğer şuraya indirseydim bu arada benim canımı götürecektim. Maalesef çok kötü olacaktı. Son anda anladım ve Allah'tan onu yapmadım. Watchtower'ımızda birazcık daha şöyle asker kazandı. Süper. Hunting Lodge'u da ben buraya indiriyorum. Şunların hepsinden buğday kazanacağım ben sanırım. Bakın gördünüz mü? Hem asker hem buğday kazanıyorum. İnanılmaz işler yapmaya devam ediyoruz. Ve ama şu anda bu birlik güçlendi mi? 12 tane benim birliğimi sildi. Evet. Birliğimi siliyormuş arkadaşlar. Kalkanla alakası yokmuş. Onu da öğrendim. Şimdi bu arada şurada bir yanlış dizilimimiz oldu. O yüzden fazladan parçam buradan Sığmayacak gibi. Durmadan başarım alıp alıp duruyorum. <laughs> Arda arda bütün başarımlar geliyor. Neyse sen de buraya gel. Şöyle bir in. Kardeşim seni de şöyle indirelim. Aynen sen de burada dur bakalım. Seni de buraya indirdik mi? Şuradan birazcık daha bir şeyler geliyor. Ve son parçamı da ben buraya indirmek istiyorum. Zaten burada savaş başlayacak artık. Ben direkt olarak burada savaşı kazanacağımı düşünüyorum. 11 birliğimi 50 birliğime. Sonra bunların hepsini okçulara. Aynı şekilde bunların hepsi şöyle birleşsin ve burada baltalılara gidelim. Zaten burayı çok rahat bir biçimde kazanıyoruz. Güç olarak aşırı üstünüz. 47, 72 okçum var. Ve 80 okçuyla 13 baltacının üstüne gidiyorum. 71 okçum geriye kalıyor. Savaşı kazanıyoruz. Budur. 71 birliğim geride kaldığı için 71 altın kazandım. Bu da çok iyiydi. Buradan ne alalım? Buradan military base yok muydu? Yanındaki her üretim binası başına 10 birlik kazanırsın diyor. Aslında benim bunlara gerek yok. Şuna da ihtiyacım yok ya. Rally point benim işime yarar mı? Yaramaz. Bence buradan bir tane yenileyim. Şansımı bir deneyeyim bakayım ne geliyor. İstemiyorum ki ya bunları. Rally point bizim için iyi olabilirdi ama. Tamam, rally point'i alalım geçelim bakalım. Normalde almak istemiyordum bu arada. Hemen burada şöyle tüccara doğru ilerleyelim. Bakalım tüccarda ne var? Para harcamak da istemiyorum. İlk önce kartlarımıza bir bakalım. Bir şeyler yükseltebilecek miyiz? Benim burada en güçlü kartım Ranger Base kesinlikle. Wooden Fortress'i bence kullanmalıyım. Çünkü çok fazla orman yapıyorum. Ormanlardan birlik kazanıyorum falan. Şunu bir yükseltelim, tamam mı? Upgrade ediyorum. Geri gelelim. 140 paraya 350 buğday daha alayım ben. Geri kalan paralarımı da şu anda canımı yenilemek için kullanıyorum. Boss'ta ne olacağını bilemeyiz çünkü. Burada bir tane daha yer açacağım. Çünkü yeni kartlarımız vardı. Wood Clearer bizim için iyiydi ama burada Rally Point almam gerekiyor. Sonuçta boss savaşına gidiyoruz. Bunu da kullanalım. Ready diyoruz. Bunu buraya indireceğim. Gene sağ tarafta bizim ormanlarımız olsun ve başladık bakalım. Wooden Fortress'i şu anda koymayalım. Olabildiğince bu burada birazcık daha beklesin. Bunu buraya indirdik ve düşmanın Rally Point'i var. Rally Point'ini nasıl kullanacağız? Eğer ben buraya koyarsam düşman çok fazla güçleniyor. O yüzden bunu ormanların olduğu tarafa koymam lazım. İndirdim gittim. Burada bir tane daha Wooden Fortress geldi. Ormanları ovaya dönüştürür diyor. Bu da benim için kötü bir durum aslında. O yüzden bunu da hemen şöyle koydum gitti. Sen de buraya geliyorsun ve buradaki ormanı da şuraya doğru indiriyorum. En azından şu ormanları yükseltmeye, uzatmaya devam edeceğim. Ranger Base geldi. Bakın her orman parçası için 5 okçu kazanıyordum ya. Artık bunu koymam lazım. Bunu şuraya doğru indiriyorum ben. Güzel. İşte bu. Ama yanlış mı yaptık ya? Buradaki Wooden Fortress'in bağlantısını kestik arkadaşlar. Kötü oldu. Neyse, rakibin okçusu daha var. Bunu da ben buraya indireceğim. Sen de buraya gel kardeşim. Ben buradaki ormanlardan birazcık daha kazanayım ama Watchtower'ım şu anda benim güçsüz. Diğerleriyle asla baş edecek seviyede değil. Oduncu kampımız şu anda işe yaramayacak gibi duruyor. Oduncu kampını ben buraya koyayım ve ormanlarımı indirmeye devam edeyim. Rakibin 15 tane birliği daha geldi ya. Bunların birliği çok fazla. Artık bu rakibin birliklerini koymamam lazım. O yüzden ben Wooden Fortress'i alacağım ve mecbur olarak bunu şuraya doğru indirmem gerekiyor.
Yani bunları ova yapacak biliyorum ama yapacak bir şeyim yok. Aa, buradan birlik kazandı. Bunları ova yaptığım için bu 20 oldu ya. Kötü oldu benim için. Neyse, ben Watchtower'ı güçlendirmek adına buraya da bir tane daha ova koydum. Hunting Lodge'u da şuraya doğru indirmem lazım. Orman parçalarından ve ova parçalarından asker alıyoruz. Bu arada çok kötü dizdiğimi şu anda fark etmişsinizdir. Çok zorlanacağım. 2 asker daha aldım ama burası 4 oldu. Şu çok az ya. Benim asker sayım şu an inanılmaz az arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Şuraya doğru dinelim. Şu farmı da şuraya indirmek istiyorum. Şuradan birazcık daha Watchtower'ım güçlensin. Hadi kaç oldu? 12 oldu. Yetmez. Rally Point geldi. Rally Point'i kullanabilirim bu arada. Yani şimdi Rally Point'i ben buraya koyacağım. Ve ne yazık ki buradaki düşmanımızın birliği 12 sayı artacak. Ben bunu yapmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Başka yere koyamam. Ama şu anda asker sayımız sadece 2 arttı. Yani bu da benim için çok kötü bir durum ama durun bakalım. Hesaplarla, kitaplarla orayı hallederiz. Bunu da buraya indirdim gittim. 12 askerim oldu. Aynı şekilde devam edebilir miyiz? Sen de gel kardeşim ve bunu nereye koyacağız? İşte şimdi patladığımız nokta. Ben bunu asla bir yere koymak istemiyorum. Şu parçalardan bir şeyler alabilirdim ama onu da yapamayacağız. Mecburen ben bunu buraya indiriyorum ve şu anda oyunumuz tamamlandı. İndir bakalım duvar usta. Boss'a karşı neler yapacağız? İyi bir hesap gerekiyor bize. Öncelikli olarak benim 27 kılıççım var. Bu 27 kılıççı okçulara karşı güçlü. Bu okçuları bir yenmek istiyorum hemen şöyle. 27 kılıçlı 27 okçuyu yenecek ve geride bilmiyorum kaç asker kalacak. Geride kalan askerlerimi ben baltalılara vermek istiyorum. Ondan sonra bu baltalılar da gitsin buradaki kılıçlığı yensin. Gene geriye kaç asker kalacağımı bilmiyorum. Ama geriye kalan askerlerim de bu sefer okçuya dönüşsün. Okçular da baltalılara karşı güçlü olduğu için en sonki savaşımı da baltalılara karşı yapmak istiyorum. Ve bitti mi? Bitmedi mi? Neresi kaldı? Bitti işte. Aa, en sonunda boss'u yenmemiz için boss'un kalesine, yani bu duvarlara saldırmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Burada da 30 askeri var. En sonunda buraya saldırıyoruz, bakalım neler olacak. Şimdi savaşı başlattım. Aynı şekilde evet, kılıçlıları yendik. Baltalılara dönüşüyoruz şu anda. Bakalım baltalılar ne yapacak? 15 baltalım kaldı ve okçuya dönüştük. Süper abi. 42 okçu 20 baltalıyı yenecek ve 28 kaldık geriye. Geri 2 mi kalıyor? Maalesef şu anda 2 canım gidiyor ve savaşı kaybettik mi? Ama kazandım yani. Duvarı yendim sonuçta. Hala benim canım var. Oyuna devam edebilirim değil mi? Bölüm 1'i geçtim diyor. Aynen tamam. İstediğim şey de buydu zaten. Bakın 70 birlikte 92 birliği yenmişim. Sadece 2 birlik dışarıda kalmış. Önemli değil. Bu daha iyi oynanabilir miydi? Oynanabilirdi. Bir şeyler daha yapılabilirdi ama her neyse biz geçtik ya, ben ona bakarım. Şimdi burada yeni şeyler geldi. Old Tower geldi. Bakın diyor ki range'inde eğer dağ falan varsa diyor sen birlik kazanırsın diyor. Şimdi ben hiç dağ falan yapmıyorum. Acaba bu bölümde dağ mı yapacağız? Dağlı bölgelere mi gideceğiz? Ben bunu görmek istiyorum. O yüzden bunu aldım direkt olarak. Bölüm 2'ye gidiyoruz hemen. Bakalım bölüm 2'de neler çıkacak. Ben ilk önce şöyle ilerleme ağacını açmak istiyorum. Şurada rüzgar değirmeni var. Hemen bunu açacağım. Her şeyi açmaya çalışıyorum. Tamam mı? Hiçbir şeyi geride bırakmayacağım. Training camp var. Sen de gel kardeşim. Burada ahır varmış. Ahır sen de gel. Seni de açıyorum. Alarm Tower. Sen de gel güzel kardeşim. Başka ne var? Başka burada Siege Camp var. Bir de bunu açalım.
Ve hemen buradan çıkıyorum. Bunlar geldiğinde değerlendireceğim. Şimdi bir tane üretim kartı diyor. Benim askeri binalarım bence yeteri kadar var. O yüzden üretim kartına gitmem lazım. Altın madeni mi bu? Evet, altın madeni var. Bitişinde oldum. Her dağ parçasında 15 ila 25 arasında ben para alırmışım. Ama paraya gitmeyeceğiz ki. Altın almak istemiyorum. Altın bu kadar değerli değil bence ya. Altını da çoğaltmamız gerekebilir ama bir yönden. Altın gelirimiz olsun, tamam mı? Ben bunu seçtim gittim. Sonra ben burada barışçıl bölgeye gitmek istiyorum. Şu kaynakları bir tazelememiz lazım. Boss'u güçlendiriyorum biliyorum ama olsun. Mesela burada savaşmayacağımız için Rally Point'i çıkarmak istiyorum. Rally Point gidebilirsin. Gold Digger gelebilirsin. Aynı şekilde Wood Clear'ı da almam lazım benim sanırsam. Ranger Base sen de git kardeşim. Wood Clearer gel. Aynen. Bu şekilde bu tura girelim. Burada birazcık daha kaynak kasalım. Ben gene başladım. Takır tukur her şeyi yerleştiriyorum. Bakın dağ parçası geldi, görüyor musunuz? Şöyle bir dağ parçası var. Gold Digger'ı onun yanına bir yere koymam lazım. Gold Digger'ı ben direkt olarak böyle koyuyorum. Para alacağım. Kaç para geliyor? Kaç para geldi abi? 21 para geldi. Yeterli. Bir tane daha dağ parçası indiriyorum buraya ve bir tane daha Gold Digger çalıştı. 25 para daha geldi. Aynı şekilde bir Gold Digger daha çalıştıracağım buradan. Bu sefer kaç geldi? Parayı para demedik ya. Bakar mısınız? 18 daha geldi. Süper valla. Şunları da indirmeyi unutmayalım da. Bu arada buradaki dağ kartları ayrıca bize taş kazandırıyor. 85 taşım dolmuş. Bunları da kullanacağız. Ne geldi? Stone Fortress geldi. Bakın şu anda taş parçalarından 7 okçu kazanabiliyormuşum. Yani olabilir. Rally Point bende zaten var. Ben bunu alacağım. Devam edeceğim. Şu anda buğdayımız 400 olmadı. İşin sıkıntısı o. 400 olması lazım. Çünkü yeni bir kart yeri açmam için. Military kartı almayalım. Üretim kartı alalım. Askeri kartım şu anda çok fazla. Burası da bence güzel gelmedi bu arada. Ama ton işimize yarayabilir ya. Ben bunu alıyorum. Ve bu arada boss'a baktığımız zaman boss güçlü olabilir. Ben burada savaşmadığım sürece boss güçlenmeye devam ediyor. O yüzden bence artık savaşmam lazım. Ormanın fazla olduğu yer burası. Hemen buraya doğru gidiyorum bakalım. Burayı tekrar düzenlemem lazım. Watchtower bence yeterince güçlü değil. O yüzden ben buradan Old Tower alıyorum. Stone Fortress de var ama Stone Fortress'i almasam mı? Lumper Camp'ı bir çıkarayım. Rally Point'ı alayım. Sonra Hunting Lodge o kadar iyi değildi. Demin bunu da gördük. Ranger Base her şekilde daha iyi. Bunu da almam gerekiyor. Farm'a da şu an bence ihtiyacımız yok. Farm yerine ne alsak ki? Bence farm yerine Hunting Lodge bizim için iyi olabilir. Ve ben bu şekilde hazırım. Savaşa giriyorum. Umarım çok fazla canımız gitmez. Yani bilmiyorum neden böyle kaybetme psikolojisine girdim ama kazanırız ya. Kazanacağımı düşünüyorum. 20 garnizonu bir düşman kampı geldi. Ben bunu bir rezerve edeyim. Ona bir karar vereceğiz. Old Tower geldi. Old Tower'ı ben şuraya koymak istiyorum. Dağları falan yanına koymaya çalışacağım. Tamam mı? İn kardeşim buraya. Bunun erken gelmesi kötü oldu bu arada. Ve şu anda bakın bunun gelmesi çok kötü. 12 tane birliğimi yok ediyor bu benim. O yüzden ben bunu asla koymayacağım. Buradaki garnizonu koysam benim için daha mantıklı gibi gözüküyor. Bunu da aşağıya indirdim. Şöyle bir şekilde koydum. Ormanlardan etkilenen okçuyu da buraya koyalım bakalım. Artık okçu birliğimiz yükselmeye başlasın. Ve burada benim taşlarım gelmeye başladı. Taşı koyalım.
5 geldi, süper. Taşları buradan yukarı doğru götüreceğiz, tamam mı? Ben bir tane daha taş koyabilirim. Aynen bu şekilde. Gold Digger'ı da ben buraya koymak istiyorum. Şu anda ama olmadı ya. Range'indeki taşlardan bu birlik kazanıyormuş. Buradaki taşlardan birlik kazanmıyor. Bu kötü oldu. Ben bunu da buraya koyacağım ama şu an yaptığım şeylerden hiç memnun değilim. Çok kötü ilerliyorum. Bunu da buraya koysam orman parçaları gidiyor mu? Ama birlik kazanıyorum. Aynı çizgide ben bir tane askeri bina koyarsam bu 15 birlik daha kazanacakmış. Bu da çok kötü ya. Bunu da buraya koydum gitti. Buraları koymamaya çalışacağım ama bakalım onu başarabilecek miyim? Sen de gel kardeşim buraya. Wood Clearer geldi. Wood Clearer'ı buraya koydum gitti. Şunları temizlesin, bir şey olmaz. Rally Point'i nereye koyacağız? Rally Point'i herhalde şuraya sıkıştıracağız. Yani çok değişik bir şey oldu burada. 16 tane baltalım orada. Sen de buraya doğru in kardeşim. Ben bunu da buraya koyacağım. Yani onu yan koysam daha iyi olacaktı Musa. Neden dik koyuyorsun ki? Bazen bu hareketlerini anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Yani bu kadar kötü dizilemezdi. Bakın ben size bunu itiraf ediyorum. <laughs> Bu kadar kötü olmazdı. Aslında birliklerim de güçlendi ya. Neden böyle konuşuyorsam. Her neyse bakalım şimdi neler oluyor. Burada şöyle yapalım. Okçular buradaki baltalıyı bir yensin. Artık geriye burada en az 5 okçum var diyelim. 5 okçumu nereye göndereceğim? Kılıçlıya göndereceğim. 28 kılıçlı mı oldu diyelim. Sonra buradan da 5 daha 33 kılıçlı mı oldu diyelim. 33 kılıçlı mı? Buradaki baltalıya gönderim. Baltalılar birleşsin. Zaten baltacı sayım çok fazla oldu. Buradaki kılıçlılardan da güçlü olduğu için burayı rahat bir biçimde kazanacağım. Bakalım neler oluyor. 11 okçum kaldı geriye. 34 kılıçlı. 39 kılıçlı oldu. Ve hepsi baltalıya dönüştü. 82 hatta 90 baltalıya düşmanların üzerine gönderdim. Tamam, gene kolay bir şekilde yenmişiz ya. Farkı ben bayağı bir açmışım ama kötü oynuyorum gibi hissediyorum, biliyor musunuz? Combat logumuz bu şekilde. Basit bir galibiyetti bizim için. Ve 62 birliğim geriye kaldığı için 62 altını da aldım. Devam edelim bakalım. Burayı çok fazla beğenmedim. Stone Mine falan geldi ama bakın bunu bir yere koyduğum zaman çok büyük bir range'i var. Her tarafa 3 range'i var. Ve o range boyunca ormanlardan ve ovalardan taş alıyor bizim için. Ben bunu alırım, tamam mı? Bunu bir yerlerde kullanırız. İleri doğru gidelim. Loncamızda gene neler oluyor bir kontrol edelim. Askeri yanım şu anda çok iyi. Ben gene üretim kartı alayım. Farmımız var. Şu ikisi var. Bunu aldım gitti. Gereksiz kartlarımın olduğunu düşünebilirsiniz ama destemi şekillendiriyorum ya. Orada gereksiz olanları çıkarıyorum zaten. 251 param var. 100 taşım var. Taşım daha az olduğu için ben buna bir gideceğim bakalım. 15 canımdan vereyim. 300 taş alayım, olur mu? Taşımız 400 oldu. Hemen şurada bir tüccar daha var. 200 taşı 480 paraya dönüştürebiliyorum. Bunlara gerek var mı ya? Bir geliştirme alabilir miyim? Onu bir kontrol edeceğim. Benim burada en güçlü birliğim hangisiydi? Ranger Base için 700 odunumuz hala yok abi. Benim neden 700 odunum olmuyor? 200 taşa 600 odun alabilirim. Ben bunu kabul ediyorum ya. İşte bu. 1000 odunum oldu. Ranger Base'imi ben burada bir kere daha seviye atlatıyorum.
Bakın seviye 3 oldum. Bir kere daha seviye atlamıyor. En fazla seviye 3 oluyor sanırsam. Ve ben burada hemen şöyle barışçıl bölgeye gideceğim. Barışçıl bölgede şurayı bir açalım. Artık bunu kesin olarak görmek istiyorum. Ve burada askeri binalarımı gene çıkaracağım. Her şeyi bir silebilir miyim? En baştan başlayalım. Farm alıyorum. Oduncu kampı. Sen de geliyorsun. Sen de geliyorsun. Sen de gel, para toplarız. Sen de gel, sen de gel ve sen de gel. Aynen. 8 tane üretim kartımı aldım ve ready diyorum. Ve tamamladım. Kaynaklarım bayağı bir iyi oldu ama yani bu kaynakları şu an kullanabilecek miyiz bilmiyorum. Boss'ta işimize yarayacak mı en azından? Stone Quarry geldi. Ben askeri bir bina olarak bir şey almak istiyorum ama şu anda Stone Quarry aslında bizim için iyi olabilir ya. Ama taş kazandırıyor, bakın ben taş kazanıyorum. Bu kadar da fazla taş ihtiyacım yok bence. Yani burası kötü geldi. Ben burayı geçeceğim. Bir şey almak istemiyorum. Ve şu üretim ağacından yeni şeylerimizi açalım. 7 tane kupamız var. Yani bu hızlı ilerliyor ya. Gereğinden fazla ben hızlı açıyorum her şeyi. Bakın buradan yeni şeyler geldi. Bunları okumuyorum ama her birini açıp açıp geçeceğim. Gel kardeşim. Sen de gel bakayım. Bakın burası yeni Terrain River diyor. Yani nehirler falan gelmeye başlayacakmış. Şu anda bunu açmayacağım ama ilerleyen zamanda açarız. Ve boss'umuza girelim bakalım. Boss'umuzun garip bir özelliği var. Şu anda bakın desteğe rakip kartları eklemeyecekmiş. Zaten rakibimiz burada arkadaşlar. Tamam mı? 175 tane birliği var. Burada karşımızda canlı kanlı duruyor. Ve şuralarda göz var. Gözün ne olduğunu bilmiyorum ama eğer ben buralara bir şey koyduğum zaman birlikleri güçlenecek sanırım. Öyle bir şey oluyor. Yani ne olduğunu bir görmek için test edelim. Şuraya attım. Yani ne oldu? Buraları kapatmamız mı lazım arkadaşlar kesin olarak? Öyle bir şey mi istiyor benden oyun? Emin olamadım. Ben bunu buraya indireceğim. Sen de buraya bir gel kardeşim. Seni de şuraya indirelim bakalım. Evet, bunun yanına ben birlik koyarsam şu anda aynen yanlış yaptık, gördünüz mü? Bak burada da defense tower var. Aynı şekilde burada da bir şey var. Yani bunları benim görmem lazımdı. Yani ben buraya da bir build koyarsam bu da güçlenecek. Bunu buraya indirdim. O yüzden şu an bir şey olmadı. Rahat bir şekilde devam ediyoruz. Sen de buraya gel. Birlik kazanıyoruz değil mi? Harika. Rally point'i nereye koyacağız? Rally point şuraya gelecek kesin olarak. Ama 175 birliği ben yenebilecek miyim ya? Çok sıkıntı abi, 175 birlik nasıl yenilebilir ki? Neyse. Old Tower'ı da şuraya indireceğim ben bu arada. Buradan ne oldu? Burası da birlik kazandı abi. Diagonal diyor. Diagonal ne demek ya? Old Tower'ı da ben buraya indirdim. Bakalım 5 birlik kazandık ve düşman... Abi ne oluyor? Ne oluyor? Çok güçlendiler bu arada. Böyle bir güçlenme yok. Burayı kesmem lazım. Yani bitişinde bina olduğu için arkadaşlar bunlar güçlenmeye devam ediyor. Ranger Base'i ben bir alacağım. Aynen. Ranger Base'i şuraya koyalım bakalım, tamam mı? Şu ormanlardan güçlenmeye çalışalım. Yani böyle bir şey yok bu arada. Böyle bir şey yok. Bu sürekli güçleniyor. Ben bunu buraya indireceğim de. Seni buraya dümdüz indireceğim kardeşim. Başka bir yere koyamam. Her yeri tamamlayalım. Sonra sen de buraya in bakayım. Birazcık daha birlik gelsin bana. Seni de şuraya indirelim bakalım. Buradan neler yapacaksın. Bozduk ya. Şuraya bozduk.
Kasabayı da şuraya koyacağım. Abi ne oluyor? <laughs> Yani ha. Şu gözleri arkadaşlar, gözlere koyduğum her şey başına, build başına bunlar güçleniyor. Büyük hatalı oynadık ya. Öyle böyle yani bu kadar fazla hata yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Ben bunu buraya koyarsam ne oluyor? Evet. Buradan gene 14 puan aldık. Seni şuraya indireceğim. Oradan pek bir şey çıkmadı bana. Son hamlelerimi yapıyorum. İmkansız ya. Sanırım benim buraya kazanmam imkansız. Canımızı da yükseltmedik. Yani buradaki askerlerin tipi olmadığı için bu arada yani herkese savaştırabilirim. Ama zaten 60 askeri ben yenemiyorum abi. 120, 175 daha 290 asker var burada. Ben 290 askeri nasıl yeneyim? Bunların hepsini birleştireceğim. Şöyle şuna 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 savaşsın bakalım. 70 askerim oldu. 21 91 de oradan geldi. 97. 120 askerim var. 60 ile kapıştık. 60 kaldı geriye ve bittik. Kaybettik. 175 hasar yiyip kaybediyoruz. Yapacak bir şey yok. Son kısımda inanılmaz hatalı oynadım ama diğer bölümlerde bu hatalarımızı telafi edip yeni boyutlarla, yeni kartlarla, yeni bosslara gitmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.